Önce tabii e, bu maça çıkarken e, ülke olarak e, hepimizin çok üzüldüğü, aldığımız şehit haberleriyle e, sayısı da çok fazla ve birçok aile bundan e, yandı ve ülke olarak e, bizim için tabii ki çok zor bir gün, kötü bir gün. İnşallah bunun en kısa zamanda bitmesini dileyerek başlayacağım. E, oyuna gelince e, rakibimizin top bizdeyken baskı yapmayacağını e, tahmin ediyorduk. Çünkü e, çok sert baskılar yapan bir takım değil. Daha çok alanında bekleyip rakibin hata yapmasını bekleyen bir takım. E, maçta aslında e, bugün ekstra bekleyen bir takım vardı karşımızda. Özellikle ilk yarıda topa sahip olma yüzdemiz, e, oyun içerisindeki e, üretkenliğimiz e, rakibimize göre daha iyiydi. E, bunu da net bir şekilde e, gördük. Evet, ben baştan başlayayım. E, iki takım içinde aslında rakibimizin e, çok fazla geride beklediğini, topu bize bıraktığını, oyun kurmada çok rahat ettiğimizi ama e, ikinci ve üçüncü bölgeye geçmede e, çok iyi işler yapmadık. E, çok bu da bizim üretkenliğimizi etkiledi. Burada daha iyi işler yapabilirdik. E, rakibimize hiç e, ilk yarıda çok az, yani bir tane şut fırsatı verdik. Onun dışında çok fazla kalemize yaklaştırmadık. E, ilk yarı çok net bir pozisyon, penaltı pozisyonu, e, pozisyon da demeyeceğim, penaltı vardı. E, V A R odasından verilmeyen net bir penaltı vardı. E, bu boks ringlerinde atılacak cinsten bir yumruktu belki de. Ama maalesef e, bu gözükmedi. Yayıncı da bunu net bir şekilde göstermediğini öğrendik sonradan. E, tabii ki çünkü bütün dünyanın seyrettiği bir yayın bu. E, birçok ülkede bu maç yayınlandı ama bu maç e, bu kamera açılarından net olarak burada bile verilmedi. E, bu da tabii ki e, yani biz bir yandan kendimizi eleştiriyoruz, e, derbiyi eleştiriyoruz. Buradan gol çıkmadı, sonuç çıkmadı. İki takım da çok üretken değildi. Ben buradan kendimi eleştirirken yayıncının da aslında artık kameralarını fazlalaştırması, ceza sahası içerisindeki bu net pozisyonla ilgili görüntülerin net bir şekilde verilmesini dışarıdaki insanlar da talep ediyor. Yani biz hep Türk futbolunu eleştiriyoruz. Burada Türk futbolunun içerisindeki diğer paydaşların da yaptığı hataları eleştirelim diye söylüyorum. Maçın geneline baktığımızda iki takım da çok net pozisyonlar üretmedi. Biraz daha iki takımın da az ürettiğini söyleyebiliriz ve göz zevki, seyir zevki olan belki bir maç olmadı. Herkes bir anlamda sonuca odaklandı ama kazanabileceğimiz bir maçtı. Pozisyona girdik, bir iki tane girdik, net girmedik. Bunun dışında çok fazla bir şey söylemeyeceğim. Şöyle yani bugün oyunun genelinde bunu söyleyebiliriz. Rakibimize net pozisyon verdik. Maç sonunda isabetli şut vermedik. Yani Hücum hamleleri de yaptık. Aslında dört tane hücumcuya döndük. Maçın sonunda burada e, üretmek, gol çıkarabilmeyi düşündük. Rakibimizin de tabii ki hamleleri oldu. Ama yani bu, bu maçlar çok önemli, değerli e, ve herkesin e, aslında kazanmak istediği maçlar. E, ama bugün dediğim gibi oyun olarak ve e, yani deplasmanda bir oyun oynamadık aslında. Yani rakibimizden baskı yemedik, çok fazla pozisyon yemedik, isabetli şut yemedik. Aslında bu deplasmanı e, çok e, baskı altında bir deplasman olarak geçirmedik. Bu da takımın hem saha içerisindeki tecrübesi, oyuna odaklanması, disipline ve konsantrasyonuyla yaptık. Eksik olan yerimiz daha çok üretebilirdik. Biz takım olarak da e, kendi üretkenliğimizin altında kaldık. Yani şöyle çok fazla faul oldu ve e, çok fazla itiraz oldu aslında, onu söyleyebilirim. Tabii ki itirazlar da e, zaman zaman çok uzadı. Hakem yani çok erken mesela bana garip gelen hakem bir pozisyonla ilgili gelip kenarda e, pozisyonu anlattı. Yani yani pozisyon anlatacak bir şey yok oyun içerisinde. Oyunculara da çok fazla her şeyi anlatacak bir şey yok. E, orada belki oyuncuların itiraz etmelerine, her iki takımdan bahsediyorum. İki takım da zaman zaman fazla konuştu, fazla itiraz, itiraz etti, oyun durdu. Yani buralarda biraz daha çabuk başlayabilirdi. Hakem orada belki biraz daha oyuncuları etrafından gönderebilirdi. Ama dediğim gibi derbi maçları biraz da böyle oluyor. Yani iki takım da oyunun çok fazla hızlanmasına izin vermedi. Ee, burada hakemin de zaman zaman durdurduğu yerler oldu. Ama dediğim gibi başta da söyledim, yani beklentilerin altında, e, oyun olarak beklentilerin altında e, kalan e, bir derbi oldu. Şöyle yani deplasmanda oynuyorsunuz tabii ki, yani kazanmak için geldik. E, kazanmayı düşündük. Yani maçın sonuna kadar kazanma hamleleri yaptık. Ama kazanamadığımız için tabii ki deplasmanda oynanan bir maç. E, Fenerbahçe rakibimiz, yani ikinci maçı kendi sahamızda oynayacağımız için bu bizim için bir avantaj tabii ki. Ee, yani rakip analizimizde tabii ki rakibin çok sert baskıları, özellikle Dzeko ile oynadıkları için yani çok sert baskı yapan bir takım değil. Ee, orada oyun kurmada zaman zaman üçlü, zaman zaman ikili, zaman zaman kenarlarda e, kullanmayı düşündük. E, bunu da özellikle ilk yarı çok da e, ikinci bölgeye çekildi rakibimiz. Orada çok bu anlamda bize müsaade etti. İkinci yarı İsmail'in girmesiyle biraz daha öne doğru baskıları arttırmaya çalıştılar. Burada da Kerem'i aslında yani hem oyun kurucu hem öne taşıyacak. Tabii ki çok kaliteli bir ayak ve bu tür maçlarda kaliteli ayağa çok ihtiyaç var. Aynı şekilde Kaan'ın da bu şekilde zaman zaman kullandık ama Kerem Kerem'in geçen haftaki performansı da çok iyiydi. E, takıma alıştı, fiziksel olarak daha yukarı çıktı, sertliği var. E, oyun içerisinde de bize oyunu yönetme anlamında, topu yönetme anlamında iyi işler yapıyordu. O yüzden e, Kerem'i düşündük. E, Davinson'la ilgili de e, birkaç gün daha bakacağız ama e, şu andaki e, bu maçta oynayabilecek seviyede değildi. E, ona da bakacağız.
Evet, e, şu an aslında ligin en çok toplu oynayan takımıyız. Birinci sıradayız. E, o yüzden yani zaten toplu oynuyoruz ama rakibimizin özellikle karşılarken e, ki dizilişini biliyorduk. E, ona göre hazırlandık. Yani antrenmanlarda oyun kurmalarımızı ona göre yaptık. Yani Kerem de Lucas da burada oyun kurmaya katıldılar. E, zaman zaman yine Barış da tabii yükseğe çıkarttık. E, orada e, Kerem'in de hem solda hem içerideki buluşmaları bizim için önemliydi. E, rakibin yani tabii ki dedim, başta da söyledim, çok sert, bizim gibi sert bir e, baskı yapan bir takım değil. Adam adama baskılara giden bir takım değil ama alanında daha sert baskılar yapıyordu. Onu biraz daha ikinci yarı yaptılar. E, ama yani genel olarak baktığımızda yani yine top bizde kaldı. Beklentim bu şekildeydi. E, o yüzden yani Kerem'i de Lucas'ı da oyun kurmada biraz daha arkada kullandık. Yani kanat e, beklerimizi yukarı çıkartıp onları biraz arkada kullandık. Yani Süper Kupa maçı aslında e, demin yayıncıda da aynısını söyledim. Yani tarih olarak iki derbinin üst üste gelmesi bu maçın, Süper Kupa'nın belki anlamını daha azaltıyor. E, bu maçın golsüz bitmesi belki e, orada daha çok gol beklentisinin yükselme anlamında olumlu olacak belki ama yani tarih olarak kötü bir tarih. E, hem iki maç arka arkaya gelmesi hem de ligde en çok yorulan iki takımın aslında dinleneceği haftada e, tekrar bir Süper Kupa maçı, e, bir derbi konulması. Burada yani fiziksel olarak sonuçta bu oyuncular da insan, bunların da dinlenmeye ihtiyacı var. Yani tek dinlenebileceğimiz arada Süper Kupa oynanmasını da e, bu anlamda doğru bulmuyorum. Daha önce de bunu söylemiştim. O yüzden tekrar söylüyorum. Yani tabii ki gidip oynayacağız, en iyisini yapmaya çalışacağız. E, burada o kupayı kazanmak istiyoruz. Müzemize bir kupa daha götürmek istiyoruz. Ama e, onun yanında dediğim gibi yani tarih olarak doğru bulmuyorum. Yani Barış bence sahanın yine bizim takım adına en iyilerinden biriydi. Hem savunmada hem hücumda katkıları oldu ve e, çok fiziksel olarak üstünlüğünü e, her türlü koydu. Bunu zaman zaman yani Osayi Samuel'e karşı da fiziksel üstünlüğünü e, yakaladı. E, Barış'ın oradaki performansından memnunuz. Öne doğru da çıkarttık aslında, e, tam sol bek gibi değil, e, hücumdayken daha e, kanat bek gibi de oynadı. Ama Barış'ın e, performansından memnunuz. Yani tabii rakip daha çok bekledi. İlk kırk beş dakikaya baktığımızda çok arkada beklediler. İyi de kapattılar. Yani orada bize fırsat vermediler. Ee, özellikle deplasman maçları e, biraz daha rakibinizin de risk aldığı, sizin de burada geçişlerden de pozisyon bulabildiğiniz maçlar olabiliyor ama e, rakibimiz buna e, iyi kapandı, iyi bekledi. E, ikinci bölgede topun arkasına geçti. E, ben bireysel olarak da daha iyi şeyler yapmamız gerektiğini söylediğim için burada üretken olamadığımı söyleyebilirim. Çünkü ceza sahası çevresine gittiğimiz pozisyonlar da vardı, yaklaştığımız pozisyonlar da vardı. Orada yani bu tür maçlarda bir de oyuncular üzerinde belli baskılar oluşuyor. Yani ille kazanmanız gerek, İlle e, kazanmamız gerek, bu maçı kaybetmemiz gerek baskısı çok fazla oluştuğunda oyuncular normal maçtaki belki performansının, topla olan performansın altına düşüyorlar. Yani birçok oyuncu e, top ayağındayken taça attı. E, bunu başka bir maçta yapmayacağı şeyleri bu maçta yaptığını da net bir şekilde gördük. O yüzden bence oyuncuların da biraz e, yani stresli olduğunu e, söyleyebilirim ama e, sonuç, skor, e, pozisyon bu anlamda e, ben de değişikliklerde özellikle e, bunu değiştirmek için biraz da yani hücumdaki gidişatımızı değiştirmek için değişiklikler yaptım ama e, fayda olmadı. E, tabii ki Fred önemli bir oyuncu. E, Fenerbahçe için de e, bu anlamda e, oyun içerisinde önemli rolü olan bir oyuncu. Bizim için bir şey değişmiyor. Tabii ki biz her maç her takıma karşı aynı oyunu ortaya koyuyoruz. E, strat- e, planımız belli. Bu maçın da stratejimiz belli olacak ama e, Galatasaray'ın tabii ki oyun planı içerisinde hep dominant olmak, daha önde oynamak. E, o yüzden bizim için çok fazla e, bir şey değişmeyecek ama dediğim gibi Fenerbahçe için oynadığı zaman çok şey değişiyor. Öndeki özellikle pas bağlantısını sağlayan oyuncu. E, burada da tabii ona dikkat etmemiz gerekecek.
Teşekkür ediyoruz. İyi akşamlar.
Teşekkürler.